Merhabalar. Bugün sizlerle New Jersey Paterson'da Türk ve Orta Doğu yemeklerinden örnekler veren Sahara Restoran'a konuk olacağız. Bize kendinizden bahseder misiniz?
İsmim Mehmet Ali Akat. bin dokuz yüz doksan altı Amerika'ya ilk gelişim ve bin dokuz yüz doksan dokuzda da Sahara Restorantı faaliyete geçirdim.
Menünüzde ne çeşit yemekler var?
Bizim kendi has Türk mutfağımız, onun haricinde Orta Doğu mutfağı var.
Orta Doğu yemeklerine olan el yatkınlığınız nereden kaynaklanıyor?
Türkiye'den Türkiye'den zaten bir birikimimiz vardı.
Aslen neresiniz Türkiye'de?
Adıyaman, Adıyamanlıyım. Hukuk eğitimi görürken Mısır'da, o sırada e, Arap Orta Doğu mutfağını inceleme fırsatım oldu. E, Buraya yüksek lisans için geldiğim e, dönemlerde e, kapital sıkıntısına, e, you know, kapital sıkıntısıyla karşılaşınca e, bir restoran açma fikrimiz doğdu. Hem ki bulunduğumuz bölgede Arap e, olduğu için Arap ve Türk mutfağını bir arada e, bulunduran bir restoran açtık. O günden bugüne de devam ediyoruz.
Orta Doğu'da okurken herhangi bir restoranda çalıştınız mı?
Çalışmadım ama e, sürekli e, gittim, mutfaklarında çalıştım. Nasıl yaptıklarını, e, mesela bugün onların sabah kahvaltılarında yemiş oldukları zahteri siz gidip paketten alabilirsiniz ama ben onun birleşimini e, mutfakta kendim e, yapabilirim.
Buradaki e, müşteri portföyünüz nedir?
yüzde altmış beş Arap, yüzde otuz beş Türk ve Amerikalı.
Arapların ve Amerikalıların yemeğinize bakış açısı nedir?
Orta Doğu yaşadığım müddet içerisinde de her zaman Türk kültürü bir popüler bir haldedir. Bu ta Osmanlı döneminden kalma. Amerikalılar da yeni bir şeyi bulmanın sevinci içerisindeler. Çin mutfağıydı, Japon mutfağıydı derken Türk mutfağıyla karşılaşmaları onlara ayrı bir heyecan veriyor.
Menünüzdeki en belirgin yemek hangisidir sizce?
Gerçi kurban da geliyor ama onlardan bir tanesi saç kavurma, lahmacun e, ve bizim e, kendimize has yapmış olduğumuz ki ekmeklerimizi de burada yapıyoruz, e, lavaşla beyt kebap.
Sahara isminin özelliği nereden geliyor sizin için?
Sahara e, bütün lisanlarda, bütün dinlerde, bugün bir Japon'a da sorsanız Sahara nedir? Bir Amerika'ya da sorsanız Sahara nedir? Ki Sahara çöl, çöl demektir. E, madem bu kadar popüler bir isim, o zaman bu ismi restoran olarak kullanalım dedik.
Eleman bulmakta bir sıkıntı çekiyor musunuz?
En büyük sıkıntımız o. E, yemeğin tadını bulmak gibi, yani o kadar zor bir olay. E, bu, bunun için yani eleman sıkıntısından dolayı e, aşağı yukarı günde e, yedi gün ve on dört saat mutfakta çalışmak zorunda kalıyoruz.
Operasyon saatleriniz kaçtan kaç arası?
Saat e, sekiz on
Kahvaltı, kahvaltı da veriyorsunuz.
kahvaltı da veriyoruz.
Kahvaltı menünüz nelerdir acaba? Yani Türk mutfağıyla mı yoksa interkontinental denilen e, kahvaltı tarzından mı örnekleriniz var yemek olarak?
E, Türk ve Orta Doğu e, kahvaltısı veriyoruz. E, bizim normal olarak e, Türk breakfast, menemen, gözleme, efendime söyleyeyim e, böreklerimiz. E, onun haricinde sabahleyin e, Araplara ait zater, cheese, eggs, meneiş dedikleri e, hamurlu ürünleri veriyoruz.
Burada e, Türk gıdalarını bulmak kolay mı sizin için yoksa zor oluyor mu?
Belki de Amerika'da en kolay bulduğumuz yer burası. Toptancıların yoğunlukla olduğu bir bölge. Kolay oluyor bizim için.
Sahara'nın gelecekteki projeleri nelerdir? Herhangi bir franchising düşünüyor musunuz?
Şu an yapmış olduğumuz Aysot markası altında içli köfte, çiğ köfte ve üçüncü adım olarak da Aysot Food olarak yapacağımız projeler var. Şu an içli köfte projesi devrede. Günlük yapmış olduğumuz yatırımlarla yüz bin tane üretim kapasitemiz var. Alışık olduğumuz kıymalı, cevizli içli köftenin dışında sebzeli çeşidine giriyoruz. Bunu Amerika'nın her tarafına U P S'le, FedEx'le ikinci gün ellerinde olmak üzere gönderiyoruz. Çiğ köfte de dahil olmak üzere buna.
Peki bozulmamasını nasıl sağlıyorsunuz bu yemeklerin, gıdaların?
Vakumluyoruz. Özel paketler halinde gönderiyoruz.
Türk yemeklerinden herhangi birini tekrardan değiştirdiniz mi? Yani Amerikan ağız tadına uysun diye değiştirdiğiniz başka bir Türk yemeği var mı? İçli köfte dışında.
Lahmacunu, e, lahmacuna bir değişik versiyon kattık. Aslında lahmacun üzerinde de bazı projelerimiz var ileriki dönemlerde. Mesela cevizli lahmacun, mushroomlu lahmacun, e, fındıklı lahmacun, fıstıklı lahmacun. Lahmacunun e, yedi çeşidi olmak üzere şu an menümüzde de mevcut bulunmaktadır. Geldiğinizde biz cevizli lahmacun istiyoruz veya nar suylu lahmacun istiyoruz. Bu gibi çeşitli lahmacunlarımız da var. Aslında e, Türk mutfağını dünyaya tanıtmanın e, en önemli etkenlerinden bir tanesi e, ağız tadını e, Amerikan standartlarına indirerek bir şeyler yapabilmek. Aslında bunun üzerinde düşünüyoruz. Mesela e, ıspanaklı bir e, içli köftemizi bir Türk arkadaşımıza verdiğimizde, kendi insanımıza verdiğimizde ya böyle içli köfte mi olur diyor. Ama Amerikalı yediğinde bayılıyor. Ve etten ziyade sebzeli tercih ediyor. Zaten e, artık dünya e, food sektörü de artık e, yağ oranından tutun, şeker oranından, tuz oranından, efendimizin sağlık açısından da e, etten, tuzdan, e, efendime söyleyeyim, e, e, pilavdan, e, rice'dan e, uzak durup e, healthy food'a yönelmesi, e, bu da bir artı kazanç sağlıyor bizim için.
Amerikalılar buraya geldiklerinde menüze bakıyorlar. Size ilk sordukları soru nedir bu menüyle ilgili?
Aslında e, Amerika'da biz yeniyiz. E, Türkler olarak yeniyiz. E, kültürlerimizi tanıtma açısından da aşağı yukarı yeniyiz. Fakat bize sorduklarında biz mesela bir lahmacunu e, öneriyoruz veya saç kavurmamızı öneriyoruz veya bir kebaplarımızı öneriyoruz. Önemli olan kısım yemeklerimize dokundukları an terk etmemeleri ve sürekli tercih etmeleri. Bu da ileriki dönemde belki de bir yirmi otuz yıl sonra artık e, Türk mutfağı bir İtalyan mutfağının yerine geçecektir. Biz bunu görüyoruz.
Restoranınızda ben bakıyorum etrafa, çok güzel çiniler var. Ee, bunları New York'tan mı aldınız yoksa Türkiye'den mi özel getirdiniz?
Türkiye'den özel getirttirdik. E, çünkü Türk Türk mutfağını, Türk e, restorantı dediğim zaman en azından tadıyla birlikte kültürümüzü tadı, e, tanıtma adına Çin, Çinilerimizi, iç dizaynımızı e, ona göre ayarlıyoruz.
Merhabalar.
Ee, bize kendinizden bahseder misiniz?
İsmim Arda. yedi senedir Amerika'da kalıyorum. Değişik işlerde çalıştım. Buraya da güzel, değişik yemekler yemeye geliyordum.
Sahara'dan nasıl haberiniz oldu?
Sahara'dan çoğunlukla Muhabbet Bey, Muhammed Bey'i ben kişisel olarak tanırım. Ondan sonra onu tanıdıktan sonra da yemeklerini öğrendim.
Ve ara sıra gel, gelip gelmeye başladım, gelip gelmeye başladım. Ben daha New York'tan geliyorum hatta. Ben Paterson, Paterson'da da oturmuyorum. Bir buçuk saatlik yolumuz var. Sırf onun için geliyorum buraya.
Yemekler o kadar güzel diyorsunuz yani.
Yemekler o kadar güzel.
Buranın yemekleriyle Türkiye'deki yemekleri karşılaştırdığınızda bir farklılık var mı? Tadları nasıl?
Biraz tatları değişebiliyor ama sonuçta usta iyi olduktan sonra, belli baharatları, içeriği bulabildikten sonra bence çok fazla bir kıyaslama yok.
Yani herkese tavsiye ediyorsunuz.
Kesinlikle tavsiye ederim.
Çok sağ olun. Uh, what's your name?
Rica ederim.
Ali
Ali, uh, where are you from?
from Palestine.
Um, how do you know about this place?
We come in shopping here and we come and eat, you know, every week. We come and pass by, we eat in here.
You come here oftenly?
Yeah.
What do you think about the food?
It's good. It's good. Good food. Good food.
Uh, compared to your own country, what do you say? Is it better? Is there is uh, differences?
That was, it was, it was better, better. Shish kebab and the, the stuff is uh, making better. Yeah.
You advise everyone to come here?
I like, you know, I like come in every time of me, my daughter, my son, you know, everybody come in here. Every Friday after we pray, we come and eat in here.
Thank you very much.
Yeah, welcome.
Hi, how are you?
Okay, how's it going?
Very good. What's your name?
Keith.
Uh, how long you been coming here?
I think like two years now, maybe.
And how did you find out about this place?
From the neighborhood. I come through the neighborhood here.
Are you familiar with the Turkish cuisine?
A little bit. I've been learning.
Did you like the food?
Yeah, I'm all about their falafel here. Uh, the baba ganoush is really awesome. I'm here to pick up some of that and some lentil soup too. It's really good. Yeah. Oh, the pies.
Um,
The pies are nice. Yeah, I've had the pies here before too.
the pie is your favorite in here because I know it's great.
Yeah. They're good. They're good. No, the falafel's my favorite, but the pie is really good.
Did you advise your friends to come here?
Yeah, I get them in here a few times.
And how often they come here?
I mean, I think I was here maybe a week ago, and uh, I try and come here as much as possible.
I wanna know one thing. Um, what do you think about the pricing? Like, is it uh, compatible with the American markets?
I think it's the best in this area. This best, it's the best this area has to offer, definitely. Like, um, I know they sell falafel around the corner for like three fifty there, and it's like the same thing here, but you get double the amount. Uh, the flavor is always on point. It's good. It's good. I'm happy with it.
Thank you very much.
No problem.
Şu an sizlerle Sahara Restoranı mutfağındayız. Ee, kolay gelsin şefim. Ne pişiriyoruz bugün?
E, teşekkür ederim, hoş geldiniz. Bugün e, saç kavurma pişiriyoruz. E, saç kavurma pişirmemizin sebeplerinden biri de yakında e, Kurban Bayramı geliyor. İnsanlara biraz da burada e, e, elde etmiş oldukları eti e, nerede, nasıl, ne şekilde e, hazırlayabileceklerini güzelce onu göstermek için e,
Ne çeşit et kullanıyoruz peki?
e, kuzu eti kullanıyoruz. E, kuzunun e, kuzunun e, e, shoulder'ından ve e, ayak kısmını alıyoruz.
Etin, e,
E,
kuzunun omuzunu ve e, ayağından bahsediyorsunuz.
ya omuz ve ayağından e, sacımızı sacımıza biraz tereyağı koyuyoruz. Onu e, ısıttıktan sonra etimizi koyuyoruz, karıştırıyoruz. Et e, az bir kavrulma noktasına geldiğinde e, önceden hazırladığımız sarımsağımızı koyuyoruz.
Bu sarımsağı hazırlarken nelere dikkat etmemiz lazım?
E, küçük küçük doğranması lazım. E, etle birlikte atılmaması lazım. E, çünkü yanma durumu söz konusu olur.
Ben şu sarımsağı bir göstereyim kameraya. Abicim bakar mısınız şöyle? Yani gerçekten bu bayağı bayağı ince ince doğranmış. Bunun içinde yağ var mı?
Var.
Aa, ne yağ kullanıyoruz?
E, zeytinyağı.
Zeytinyağı. Zeytinyağıyla iyice bunu yediriyorsunuz.
E, tabii zeytinyağı ve limon e, suyuyla yediriyoruz. E, uzun müddet kalmış olsun. E, gördüğünüz gibi.
Peki e, peki ateş ne durumda? Yani kısık ateşte mi yoksa harlı ateşte mi kullanıyorsunuz?
Orta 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 ateşte pişiriyoruz. E,
Burada bazı malzemeler görüyorum ben. Bunların hepsi kavurmanın içine giriyor mu?
tabii bunların hepsini e, kullanacağız.
E, neler var burada?
Özellikle şunu e, bizim e, yeşil isot olarak e, al, al, alacağız. Bu bizim biraz daha e, saç kavurmamız acılı olacak.
Karadeniz saç kavurmasından farklı bu.
<laughs> Adıyaman saç kavurması.
<laughs> Adıyaman saç kavurması. Çünkü Karadeniz saç kavurmasından sanmıyorum isot koyacaklarını.
Isot ya. Aynı zamanda e, kuru isotumuz da burada var. Bu bizim e, kırmızı biberimiz.
Hı hı.
Bu bizim e, isotumuz.
Çok güzel.
Ya. Şimdi tek tek e, ondan önce hazırlamış olduğumuz e, sebzemiz var, soğanımız, e, biberlerimiz.
Soğan var, biber var, evet.
Ya onları da döküyoruz.
Burada dolmalık biber mi kullanıyorsunuz siz yoksa
E, e, ince uzun biber kullanıyoruz.
Charleston?
E, Charleston kullanıyoruz.
Anladım.
E, buradaki ismiyle de İtalyan İtalyan pepper diyorlar. E, onları kullanıyoruz. E, gerçi ince uzun biberlerimiz bizim e, biraz acı oluyor.
E, bunlar acı olmadığı için ben e, bizim küçük isotları e, tercih ediyorum.
Peki Amerikalılar acı yemekleri seviyor mu?
Acıyı seviyor. Zaten e, Amerikan mutfağının bir kısmını da e, acı oluşturuyor. Onun için Meksikalılar e, kendilerine ait özel restoranlar açmışlardır.
Sizin Meksika'dan müşteriniz var mı buraya gelen?
Meksika'dan var.
Çünkü onlar bayağı acı sever.
Tabii tabii. Ee, özellikle bizim çiğ köfteye geliyorlar. Biz onlara sandviç yapıyoruz, veriyoruz. Ee, tortillas çiğ köfte diyoruz ona. Ee,
Bunu peki siz sadece bayramdan bayrama mı yapıyorsunuz yoksa sürekli menünüzde olan bir şey mi?
no, her gün her gün menümüzde var. Ee, bugün bunu e, size yapmamın sebebi e, Kurban Bayramı vesilesiyle en azından insanlar e, programı seyrederken e, nasıl yapılıyor, en azından bizim e, usulümüzü e, göstermem.
Peki şimdi insanlar örneğin burada kurban kesimi serbest mi bilmiyorum New Jersey'de ama aa,
E, mezbahaneler var. Mezbahanelere e, siparişlerini veriyorlar. Yani herkes kendi evinde özel malikanesinde kesemiyor.
hı hı.
E, hayvanların parasını ödüyorlar. E, mezbahanelerde o işler hallediliyor. Bayramdan sonra da gidip e, alıyorlar.
Peki
Kasapta e, eti e, you know, ya, ya, ya istedikleri şekilde.
istedikleri şekilde getiriyorlar. Peki e, bu insanlardan size gelen var mı? Benim hani etimi saç kavurma yapar mısınız? İşte biz bunu soracağız diye.
Tabii tabii. E, kimisi e, bu benim kurban etimdir, ne olursunuz şundan Adana yapar mısınız, saç kavurma yapar mısınız? Bu da benim e, pirzolamdı. Şu pirzolamı da efendime söyleyeyim. Yani bu benim kurban etim, özel olarak kendim yemek istiyorum ve sanki bu bir restorandan çıkmış gibi. E, yani bu usul, usulü ve uslubu seviyorlar. Onun için getiren insanlar oluyor. Biz burada o etlerini alıyoruz. Hatta lahmacun yapıp getiriyorlar. E, lahmacun yapıyorlar.
Lahmacun.
Evde e, hanımlar lahmacunlarını yapıyorlar. E, kurban etinden getiriyorlar. E, biz lahmacunlarını yapıyoruz. Hatta kavurma, kavurmalı pide de yapıyoruz. Kavurma, e, kavurmalı pide olsun, efendim söyleyeyim, kıymalı pide olsun. E, özellikle hamur, hamur işlerinde şey yapıyor. Şimdi e, aşağı yukarı e, sebzemiz pişmek üzere. Son olarak domatesi atıyoruz. Yine sürekli karıştırmaya devam ediyoruz. Orta ısıda e, ateşimiz yanıyor. Bunun yanında biz e, Sahara olarak taze fırından yapmış olduğumuz lavaşlarımız var. Şimdi ben onu göstereceğim size. E, taze fırından çıkartıyoruz e, müşteriye verirken. O da bu, bunun dumanının yanında tazeli ve dumanıyla birlikte müşteri e, bandıra bandıra yiyor. E, özellikle bunda, bunda biz bunu müşterilere götürürken kaşık çatal kullanmasını tavsiye etmiyoruz.
Ustam bir
Efendim söyleyeyim, dürüm yaparak <laughs> lavaştan.
Direkt lavaştan yiyeceksiniz diyorsunuz yani. Çok güzel. Ustam gerçekten çok merak ettim. Nerede öğrendiniz yemek yapmayı? Yani siz bana dediniz ki ben Orta Doğu'da bulundum ama restoranlarda çalışmadım. E nasıl yani öğrendiniz? Çünkü restorana girmeden yemek yapmayı öğrenemezsin.
Aslında Doğu mutfağı, Doğu mutfağı, Doğu mutfağını şöyle tarif etmek lazım. Yani kebap dediğimiz zaman mutlaka gidip de bir restoranda çalışmaya gerek yok. Zaten biz de her zaman kebap yapıyoruz. Dağlarda, taşlarda, efendim kırlarda, bayırlarda veya ilk şeydiğimiz mesela Adana, Urfa bizim günlük her gün yemek zorunda olduğumuz şeyler. Veya diyelim ki fırın yemekleri, efendim tavuktu, şuydu, buydu. Ee, benim geleneğim biraz da fırıncı geleneği olduğu için e, daha çok fırın yemekleri üzerinde. Ee,
Bu arada yemek inanılmaz koktu. Yani gerçekten şu anda duramıyorum.
biraz sonra afiyetle yiyeceğiz.
Saldıracağım diyeceğim yani.
Biraz sonra afiyetle yiyeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi domatesler de e, domatesler de kıvamına ulaştıktan sonra e, afiyetle ikram edeceğiz. E, özellikle özellikle kurban sahiplerine tavsiyem her gün e, aşağı yukarı kurban veya on gün e, eti küçük küçük doğradıktan sonra e, sabah kahvaltısında sabah kahvaltısında bunu şöyle de yapabiliriz. Bunun sebzeleri koymadan veya diyelim ki şu saç kavurmanın üzerine üç tane yumurta koyduğumuz zaman, üç tane yumurta kırdığımız an biz bunu biraz da melemen havasına da koyabiliriz, sokabiliriz. Yani e, yeme tarzını da değiştirebiliriz.
Tabii Türkiye'de
Yumurtalı şeyde biraz, biraz içerisine sucuk da attığınız zaman, sucuk veya pastırma diyelim ki şu, şu kıvama, şu tarza biraz sucuk, biraz pastırma kattığınız zaman hem kokusunu hem ahengini hem tadını, tadına tesir eder. Ee, bazen müşterilerimiz istiyor, efendim e, biraz sucuk atar mısın, biraz pastırma atar mısın? Efendime söyleyeyim. Hatta enteresan bir şey, döner bile koyuyoruz.
çok ilginç. Ee, peki bir şey soracağım. Saç kavurmayı yaptınız. Ee, siz yaparken tabii bu saç kavurmayı müşteri sizden istediğinde sebzesiz yapıyorsunuz. Dondurulsun diye evlerde. Ne kadar süre bekleyebilir dondurucuda bu?
Şimdi müşteri bunu bizden taze yiyor. Ama hakikaten bu bizim favorite olan yiyeceklerimizden biri. Ee, alıyor, bizden alıyor, to go olarak alıyor bunu. Ee, bunu nasıl yiyebilirim? Mesela Amerikalı bunu işte benim sacım yokturdur, nasıl yiyebilirim? Ben tavada bunun üzerine iki yumurta da kır, sabah kahvaltısında sabah kahvaltısında yumurta şeklinde ye, öğlen saç kavurma yumurta kırmadan ye, akşam da keyfine göre. Ee, içerisine tavsiye ediyoruz işte sucuk koy, efendim söyleyeyim pastırma koy.
Çok güzel.
Şimdi ısıyı son e, bitimine doğru e, biraz e, gördüğünüz gibi alev çıkıyor.
Isıyı yükselttiniz.
E, yükseltiyoruz. Isıyı yükseltiyoruz. Biraz sonra baharatlar atacağız. Aynı zamanda bunun e, saç kavurmanın yani püf noktalarından biri de yüksek ateşte piştiği için, yüksek ateşte ve yağda piştiği için e, baharatı son bitimine beş dakika kalası atıyoruz. Yanmasın diye baharatlar. O tadında, o taze tadında e, kalsın diye. Peki e, şimdi baharatlarımızda neler var? Onu ben e, söyleyeyim. Tuzumuz var, kekiğimiz var. E, bu aslında bazen kullanıyoruz, bazen kullanmıyoruz. Karabiberimiz var. Bizim e, e, bu renk biberi.
Nedir peki bu? Renk mi veriyor?
Acı, acı, acı olmayan, sadece işte biraz daha he, renk veriyor.
Renk veriyor biraz daha yemeğe, evet.
E, bu bizim Maraş biberimiz. E, normal e, pul biberimiz. Bu da bizim isotumuz.
Evet.
Hem tat, hem renk, hem koku versin diye. E,
Peki bir şey soracağım ben size. Avrupa Birliği'nde çok tartışıldı. Bu isot sokmayalım Almanya'ya bilmem ne diye, çok işte kansere neden oluyor falan diye. Amerika'ya isotu getirmek kolay oldu mu sizin için?
onların McDonald's'ın yemeği kanser, kanser yapmıyor da bizim isotumuz mu yapacak? Efendim onların o fryları, yağları, efendime söyleyeyim nerede piştiği şeyler e, kanser yapmıyor da bizim isotumuz mu yapacak? Bizim kokoreçimiz mi yapacak? Bizim başka bir şeyimiz mi yapacak? Onun için bu gibi şeyleri e, yemek yemek e, yemek standartlarını ve health standartlarını, sağlık standartlarından ziyade siyasi olarak görüyorum. Yok efendime söyleyeyim isottu, paçaydı, şuydu, buydu. Bugün paçayı, kelle meselesini e, veya diyelim ki sakatatları biz biz değil de bütün Balkan kullanıyor.
Hı hı.
Bütün Bulgaristan'da, Bulgaristan'da da var, Macaristan'da var, diğerlerinde de var. Peki bunlar Avrupa Birliği'ne giriyor. Onlara sormuyorlar da bize mi soruyorlar? Onun için ben bu işi biraz daha siyasi olarak görüyorum. Bitmek üzereyken altını da biraz kısıyoruz. Ee, aşağı yukarı saç kavurmamız da hazır. Gördüğünüz gibi artık etraf suyunu çekmiştir. Kıvamına ulaşmıştır.
Yani et önce bir suyunu veriyor.
Tabii.
Ondan sonra sebzeleri ekliyoruz. Sebzeler bir suyunu veriyor. Ondan sonra iyice karıştırdıktan sonra son kısımda e, baharatlarımızı koyuyoruz ki yani baharatlarımız kırılmasın yemekte. Ondan sonra direkt yemek tekrar suyunu çekiyor ve gördüğünüz gibi muhteşem bir manzarayla karşı karşıyayız burada.
Lezzet ortaya çıkıyor. Şimdi asıl şimdi okey.
Lezzeti daha bilmiyorum. Lezzeti deneyeceğiz ondan sonra.
Ama enteresan bir şey, enteresan bir şey. Biz Amerikalılara bunu söylerken bak kaşık kullanmayacaksınız, çatal kullanmayacaksınız.
Direkt ekmek yiyeceksin abi.
Bandıra bandıra.
Bandıra bandıra.
Buraya gelecek insanlar için buranın adresini verebilir miyiz?
üç yüz kırk beş East Railway Avenue, Paterson, New Jersey.
Bir de internet adresini alalım.
isotçiköfte nokta com.
Telefon numarasını alabilir miyiz?
dokuz yüz yetmiş üç yedi yüz elli dört sıfır sıfır yetmiş, dokuz yüz yetmiş üç üç yüz otuz üç altmış üç sıfır altı.
Çok sağ olun.
Size sağ